Nur suresi 55. ayette Allah diyor ki korkuların ardından sizi güvenliğe kavuşturacağım. Ve dini, seçtiğiniz dini dünyaya hakim kılacağım. Ama her yönüyle hakim kılacağım diyor. Ve korku nedir bilmeyeceksiniz. Her yerde hakim olacak İslam diyor. Nur suresi 55. Sadece tek şartım var diyor Allah, samimi olacaksınız diyor. Tamam, bu kadar. Mehdiyet de samimiyeti temsil ettiğine göre net olacak demektir. Mesela Bakara suresinin 193. ayeti, 193 Bakara. Nur suresi 55 meşhur zaten. Demin o anlattım. Bakara suresi 193. Yeryüzünde fitne kalmayıncaya kadar mücadele edeceksiniz ve İslam'a hakim edeceksiniz diyor Allah. Bu ne bu? Net mehdiyet. Ya fitne bak diyor ki dünyanın her yerine, en ucra köşelerine kadar İslam'a hakim edeceksiniz. Fitne yeryüzünde hiçbir yerde kalmayacak diyor. Al sen işte mehdiyet.